Meme protezi var bugün elimizde, silikondan yapılmış. Kanser yapmadığını kesin olarak biliyoruz. Ayrıca kesilse patlasa ne olur? Hiçbir şey olmaz çünkü adezyon kuvvetleri son derece iyi dördüncü kuşak meme protezlerinin. İşte bir meme protezi taktığınız zaman kişiyi 15-20 yıl, bazen ömür boyu o protezle yaşatmanız mümkündür. Ameliyat masasında nihai şeklini gösteren plastik cerrahinin tek ameliyatıdır. Protezi koyduğunuz anda meme büyür ve büyüdüğünü siz görürsünüz. Hasta da ameliyattan çıktığında aradaki farkı görür. Üç yolla yerleştirilir. Koltuk altı, meme başı ve memenin alt kısmından. Genç kızlarda özellikle memenin altından yerleştirmeyi tercih ediyoruz. Çünkü meme dokusuna dokunmak istemiyoruz. Koltuk altının iyileşmesi biraz uzun sürer. <clears throat> Meme başında ise eğer çocuk doğurmamışsa süt vermede sorun yaratabilir. Bu nedenle alttan koymayı her zaman tercih ediyoruz.